Güzel bir günden selamlar. Bir arkadaşımıza gidiyoruz şimdi. Bugünü ve yarını vloglamak istedim. Vloglamak mı denir?
Ha, çok.
Değil mi? <laughs> Çekmek istedim bugünü ve yarını.
Ne kadar vlogladın?
<laughs> Ne kadar vloglu.
O gün ne kadar vlogladın?
Şimdi yola çıktık. Ay, böyle sesim bir garip olabilir çünkü bahar alerjisi olanlar bilir ki tam böyle alerjik bir dönemdeyiz ve burun kaşıntısı, hapşırık, sürekli bir garip bir haldeyiz. O yüzden sesim bir garip olabilir. Şimdi gidiyoruz. Bir şeyler çekeceğim. Bakalım orada görüşürüz. Ne bu? Ramazan faslı. Geldik. Hamide bize mükemmel bir kahvaltı hazırlamış. Gösteriyorum.
Tamam. Şey yap, otur sen.
Bu arada buranın manzarası da çok güzel. 15. kattayız. Çok yüksek. Ay çok korkuyorum.
Söyle.
Salata yapmamaya karar verdim Nevin.
Ne salatası?
Çoban <laughs> salata ne bileyim.
Neye? Ne zaman? Ha şey mi?
Yemeğe.
Yok ya. Ne var?
Yemek değil mi?
Hı.
Pirinç pilavı, saç tava, kuru dolma, içli köfte. İçecekle yeterli bence.
Bence de yeterli.
Çiğ köfte yapacaktım, yapayım mı?
Gerek yok. Ojelerim de güzel oldu. Değil mi? Bir de şu köşedeki sarımsağı vampir <laughs> gelmesin diye mi astın kanki?
Yok kanki, nazardan korunmak için astım.
Yani o derzi zaten yaparsın. Bir de şey var bu arada zemin olarak. Plastik olanı da var. Ahşap değil de.
Ahşap görünümlü plastik. Eriyebilir dedik ya ona. Şey evet olabilir ya.
Bir şey olmaz. Ama işte plastik olsa mesela ne kadar dayanıklı olur ya da ne kadar dayanıksız olur.
O bakmak, araştırmak lazım.
Bence sonuçta onu da dış mekan zemini olarak satmıyorlar mı o plastik olanı da? Komik mi? Nesi komik? Allah Allah. Onu da dış mekan zemini olarak satmıyorlar mı plastiği de?
Satarlar.
Tamam o zaman herhalde o kadar dayanıksız değildir.
Onu nerede buluruz ki ya?
Yine o da Ikea'da var. Yine Trendyol'u bir yazsana. Büşra bize lokum almış. Size göstereyim.
Elma, karpuz, böğürtlen, damla sakız, mango.
Oo.
Sanırım bu kadar.
Şu kırmızı ne? Nar mı?
Biri karpuzlu, <clears throat> biri böğürtlen olması lazım.
Tadına bakmadan anlamayacağız.
Evet.
Evet. Damla sakızda.
Bunun aroması keskindir. Ama bunu hiç anlamadım ben.
Keskin ve güzel.
Kırmızı bir tane ye bakayım.
Karpuzludan 3 tane koydurdum aslında. Bu renk mi senin yediğin?
Belki bu herhalde karpuz ama hiç öyle belirgin bir aroma yok.
Çok az mı geliyor? Evet. Yo.
Böğürtlen değil ama bence bu. Böğürtlen mi dedin diğeri de? Kırmızının diğeri.
Ne kokuyor?
Oyun hamuru kokuyor.
Güzel kokuyor.
Bence karpuz.
Karpuz bu.
Ben bunu çekecektim güya Hamide yaparken. Ama o kadar hızlı hareket etti ki sadece bu aşamaya yetişebildim.
Bu mercimek şey gibi oluyor.
Demir hindi şerbeti yapmış Hamide.
Kısır gibi oluyor.
Bunun tarifini versene abonelerime.
Ha, on numara.
Çok güzel. Çok güzel. Su ekleyince daha güzel oldu.
Şey yap. Yarın evini de al git bence. Bana da getirsene.
Ne getireyim?
Ondan.
Getirdim işte. Ne?
Kameran açıkmış. Aa, annemin telefonu.
Sen mi? Bu Hamide artık. Şekil mi verecek Muhammed? Tamam. Ama sen bunu mercimek köftesi gibi yaptın biraz. Biraz bastırman gerekiyor.
Çok bastırırsam şu an çok sıcak ve yani şey, yani çiğ köfte kıvamında değil zaten bu.
Ha.
Nasıl öyle olacak?
Olmayacak.
Bir denesene şöyle bastırmayı.
Bastırınca dağılıyor. Böyle olur.
Peki. Az önce Muhammed'in verdiği şekillere dayanamayan <laughs> Hamide görevi devraldı.
Nevin bu o aradığım şeyin yeni versiyonu.
Evet, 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 göster ürünümüzü.
Değil mi?
Kankim, evet, çok güzel bir üründür. Golden Rose Lip Gloss. Dünyanın en iyi lip gloss'u.
Evet.
Evet. Çiğ köfte devam ediyor bir yandan.
Bu da pembe.
Hamide mutfakta, Hamide mutfakta.
Hamide'nin bitkilerini göstereyim size. Domatesleri var. Hep tomurcuklar var üstünde. Şurada salatalıkları var. Bunda maşallah gerçekten çok fazla var. Görüyor musunuz? Minik minik bebekler. Çok tatlılar. Bir sürü var. Şurada da biberleri var. Biberlerinde de şöyle çiçekleri var. Bir sürü, yine çok tatlı büyümüşler. İnşallah benimkiler de bu kadar büyür. Çok güzeller. Önce Hamide elini kesti. Aç bakayım. Bir de eli yaralı yaralı ev süpürüyor. <laughs> Şunu düşürdü çünkü. Korktuk bayağı ama neyse, çok bir şey yok Allah'tan. İyisin değil mi?
İyiyim.
Tamam.
Nazardan başka ne olabilir bu?
Ben o sarımsağı boşa asmadım.
Evet. Doğru. Doğru. <laughs> Sonra Kurban Bayramı gibi şu an. Hamide elini kesti.
He?
Saç kavurma yapıyoruz. Her şey Kurban Bayramı gibi.
Yani haşlanıyor aslında.
Tamam, başla.
Büşra'cığım sen yap.
Sulama saati.
Aynen.
Sabah gösterdiğim domatesleri Büşra suluyor. Kanki ben şuraya bir tane erik çekirdeği gömdüm.
Evet arkadaşlar, domatesler nasıl sulanır videoma.
<laughs> Ama çıkmayacak
Ha.
Ne gömdün?
bence. Erik çekirdeği.
Çok değil mi bu? Hamide iyi mi?
İyi iyi.
Ulan hiçbir oyuncuyu tutamıyoruz
Suluyorum ama ne olduklarını bilmeden suluyorum.
Biber bunlar
ya.
Biber değil mi bunlar?
kanki. Hamide'nin oğluşuna pasta yapıyoruz. Reçeteni paylaşacağım.
Hayır. Açamadım ya.
Pandispanya yaparken bu kadar poz veren başka biri var mıdır?
Alt tarafa bak.
Aynen. Uhu! Hiç böyle bir şey yapmamıştım. Bunu niye tezgaha döktük?
Soğutacağız.
Tamam.
Yaktım ya.
Bodrum'daki tava dondurması gibi.
He, evet işte.
Baksana.
Değil mi?
O.
Topladığında da, gerçi diğer aparat şimdi makinede, onu çıkarınca daha kolay toplayacağız. Bunu bu şekilde havalandırıp tezgaha yayıp ince, sonra toplayıp havalandırıyoruz.
Benim ölçülerim abi.
Bunlar da benim bebek keklerim.
Tamam mı hocam?
Bunlar da bebekler.
Evet.
Evet. Olmuş mu? Yapayım biraz daha. Böyle minik minik pastalar yaptık bir de büyük olandan hariç. Bunlar da çok tatlı oldular. Çok sevimli görünüyorlar. Bayıldım bunlara, çok tatlı görünüyorlar. <laughs> Geleli bayağı oldu. Geç oldu. Televizyonda sevdiğimiz filmlere denk gelince izliyoruz, seviyoruz bayağı öyle denk gelmeyi yani. Geç oldu bayağı. Şimdi yüzümü yıkayıp uyuyacağım artık. Yarın görüşürüz. Yeni bir günden selamlar. Az önce duş aldım. Şimdi hazırlanacağım. Çıkacağız. Arkadaşımıza gideceğiz. Bir şeyler götüreceğim. Orada pişireceğiz. Yemek yeriz falan. Böyle geçecek bugün de. Çok planlı değil ama arkadaşlarımızla geçecek. Orası belli. Şimdi ben hemen hazırlanıyorum. Çıkacağız sonra. Birazcık geç kaldık. O yüzden makyajımı arabada yapacağım. Şimdi hemen çıkıyorum.
Evet, geldik şimdi. Mamalarımızı getirdik. Arkadaşlar burada hepsi bana bakıp gülüyorlar. <laughs> Böyle güzel.
Ama
Fındık bebek lahmacun yiyeceğiz, evet. Öyle. Değişik bir şey olursa çekerim. Beyza şu an getirdin mi?
Getirdim tabii ki. Ne isterseniz.
Yay. Tamam. Bebek lahmacun dediğim de bunlar yani gerçekten fındık lahmacundan da küçük çünkü. Minicik böyle bak elimden küçük. Çok tatlı ama biz çok seviyoruz bunu. Bim'den alıyoruz böyle. Çok da uygun bir fiyatı var ve tadı gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim. Bir de şöyle pizzamız var. Bu da süper fresh herhalde. Evet. <laughs> Ay.
Ay çıkmamış. Pizzalar yanmıyor değil mi?
Hadi bakalım. Çok güzel görünüyor. Pizzaları göremiyorum. Karanlık biraz ama bence olmuş olabilirler. Çıkaralım.
Alayım onları. Yiyecek gibi. Çok zor.
Şeyin var mı yuvarlak?
Slider'ım yok.
Şeyi, <laughs> o adını bilmemem.
Pizza something'i.
Sen
Bence bir çatala ihtiyacım var. Ne diyorsun?
Evet. Üstündekiler tam kıvamında olduğu için kesilmiyor işte bu şekilde. Bence tamam.
Bence de.
Aynen.
Duru sana kullanılan.
Ya sağda üçüncüye gitmen lazım galiba.
Kanka. Bu. Ha bu mu?
Hı hı, birleşmişler.
Bir.
Soldaki soldaki.
Ha bunu mu?
Ha, olması lazım.
Neyse 12 dakikasını mı izliyorduk bunun? Evet.
Öyle bir şeyler.
Bu arada bu dizide harbi Karadenizliler var. İki tane oyuncu var, biliyor musunuz?
Hangisi?
Tamam.
Evet.
Şimdi
Hangisi lan? Hangisi? Sesin.
Gerçekten o da olmasın?
gerçekten.
Evet.
Ne makası ya?
Lazlar.
Teknede iki tane var.
Bu sefer doğru aradı.
Neydi? Hani şapka benimdi. Yok sen.
Kapanış.
Kapanışı yapacağım aynen. Bugün de böyle geçti. Hiçbir şey çekmedim çünkü hiçbir şey yapmadık. <laughs> Yani sohbet ettik bol bol.
Bari 5 muhabbetini devam ettirse ya.
Neyi? Bir dakika bir şey yapacağım. Şunu bir kapatayım. Kankilerimle yakında güzel bir içerik çekeceğiz. Şunu çekin dediğiniz bir şey varsa bu üçlü her şeyi çekmeye hazır. <laughs> Öyle. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.